Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün adını bilmediğim yine bir oyun oynuyorum. Hmm, şöyle adamların kafasından tutuyoruz, fırlatıyoruz. İşimiz bu. Aa, adamı alamıyoruz. Arkadaşlar ayakla şuna çok saçma bir şey oldu. İnsan heh, gel. Hayatına elveda et. Artık burası senin bakkalın, okey? Hadi git. Mükemmel bir bakkalım var. La ayağa kalktı. Gel seni içeriye atacağım. Gir içerisine. Gir. Girene kadar içine at. Adam daha sakince yürüyor. Bakkala fırlatıyor, sakin yürüyor. Bak çırpınıyor ya. Çırpınmazsana ben seni bakkalın içine sokacağım. He, artık orası senin bakkal, tamam. Çıkar dışarıya çıkmaya. Ne yapıyor? Sana daha da doğru bir yol göstereceğim. Al sen bu yoldan git. Hadi eyvallah. Sevdim seni, gel. Keltoşsun ya. Ha, gel, üst katta ne varmış bak, mükemmel. Gördün mü ne varmış? Mükemmel değil mi? Üst katta mükemmel şeyler var. Ana aşağı düştüm. Neyse. Aa düşmemiş, tuttum. Gel sen o adamı fırlat. Uf. Bir adamı bir adam fırlat. Gel tutacağım. Sen sakinsin tabii. La görmedin mi, adam arkandan atıldı, haberi yok. Aa tuttum. Bunun hayatından haberi yok zaten. Aha fırlatıyor ama Allah rahmet eylesin. Dur keltoş. Keltoş dur. Lan yerinde dur. Aha. Yok olmuyor ya. Bir türlü birbirlerini fırlatamıyor. Hayır. Ben hanginizi sevmiştim bu arada? Aha. Bu kim?
Adam kafa üstü gitti be. <laughs> Uçtu. Çırpınırdım dala dala beni. Çırpınırdım hananına. Çırpınırdım dala dala beni. Yallah şılak. Nereye gitti lan o? Allah Allah ya. Gel ayakla vuracağım sana. Vuramadım. Futbol topu. Huya. Hadi eyvallah. Gel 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 buraya. Gel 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 gel. Şimdi kafandan tutup atacağım seni. Gel. Arkadaşlar. Vallahi şuna. İşiniz bitti ikinizin de. Oy. İkili mükemmel. E git. Gitmiyordu ki bir türlü zaten. Gel seni şu adama atacağım. Oh, ağaca attım, özür dilerim. Gel. Allah haberi yok, adama atıyorum havada. Çırpınırdım dala dala beni. Göbek atıyor bu. Error. Kafas, kafalar error verdi. Artık ne kadar vurduysam. Oh, sıfır bacak açtı adam ya. Gel. Sana bir sürpriz. E, sürpriz ta kendisiydi. Gel seni fırlatacağım. Allahu Ekber. Ben de üstüne yatacağım. Bekle, kalkma. Bekle, ben seni yapacağımı bilirim. Hı. Şimdi kalk. Hadi kalk. Uy. Lan. Dın dın dın. Yattım. Lan. Gel. Gel ben seni turbo hızla fırlatacağım. Yallah. Aha, karşıda adam var. Sen onlara hareket mi yapıyorsun? Onlar benim en yakın arkadaşım. Bırak onları. Bırak. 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 Bırak.
He, sen kaç, sen kaç. Biz dövüşüyoruz. Of. Kaç kaç anca kaç. Oh. Kafa üstü yakaladım. Ben onları koruyorum lan. Yere yıkılmış olabiliriz ama onuklar benim. Gel sana kartopu atacağım. Diyecektim de alamadım. <laughs> Adamı ta oraya kadar uçurdum. Neyse. Ne diyor? Tamam. Gel. Ben seninle mi uğraşacağım? Onukları bırak dedim sana. <laughs> Yere yıkıyorum vallahi. Kaç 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 geliyor geliyor diyormuşum. Bir çakacağım sana. <laughs> Git git git. Kış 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 kış. Gel. Yine yıktım. Oh, yere yıkıldım vallahi. Ama kalktığım gibi yumruğu vurdum. Adamı bile kaldırmıyorum ya. Oh, ikisine birden vurdum. Birincisi okey. Aa, o da beni yendi. Arkadaşlar çok güzel oluyor video. Sen bana artistlik mi çektin? Oh. Koca kafalı. İntikam böyle alınır diyecektim de. Ne vuruyor mu? Al. Senin de bacağın kırılsın. Uf. Uf.
Arkadaşlar çok güzel oynamıyor mu? Dur noob'ları biraz trolleyelim. Ana kardan adama bakıyor. Sen kardan adamı sevdiysen ben daha da yakınlaştırırım. Sen iste yeter ki. La bana sen İntikam alıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Koş. Tamam. Ben noob'ları trolleyebilirim. Gel. Artık evi bura. Ama yıkılmadı ki. Hadi biraz daha güçlü ol. Ya Allah. Puh. <laughs> Adama da vurdum. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Ben videoyu sonlandırayım hızlıca. Yoksa bu beni gibi... Ha tamam. Ben videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar. Haydi bay bay.